Evet, yüz germe yaptığımız bir hastanın ameliyatını şu anda izliyorsunuz. Hastamız altmış yedi yaşında bayan hasta. Tabii yüzünde çok ciddi anlamda hem kırışıklık, hem sarkıklık, hem de çukurluk problemi vardı. Ve biz hastamıza yüz germe ameliyatını önerdik. Tabii bunun dışında da birkaç işlem daha önerdim. Ama şu anda yüz germe prosedürünü izliyorsunuz. Yüz germede özellikle boyun, boyunun altındaki o sarkıklıklar, kırışıklıklar, bununla beraber alt yüz, yani çenenin yanındaki o yığılmış olan dokular, aynı zamanda yüzün orta kısmındaki sarkmayı düzeltmeyi planlıyoruz. Ve bunun için de kulak önünden başlayıp arkaya doğru gidecek şekilde bir kesi yaparak bu ameliyata başlıyorum. Hedefimiz burada yüzün o sarkık olan bütün problemlerini ortadan kaldırmak olacak. Ve gayet güzel bir şekilde ameliyatımız ilerliyor. Hastamız zayıf bir hasta.